Efendim, e, siparişiniz. Ben ne anlatıyorum Şu balıklara bak, nasıl da besiller. <gülüyor> <gülüyor> evet, gel oğlan, yaklaş bakalım. Akşama <laughs> ızgara balığımız var huysuzcuğum. O <laughs> oh, <laughs> oh, Selamun aleyküm arkadaşlar. Uyanın sizi uyuşuklar. Ne oluyor lan? Belki bununla dikkatini dağıtabilirim. Hadi, hadi görmüyorum hadi kalk kalk. Hadi. Nerede bu formül? Yok sana ana. Sana ana sana ana. Sana ana bak. Yakalayın kelalarını. Seni Markolak! Tut şunu. <laughs> Hadi gel de yakala. Nerede şu Bilgecan dedenin gözü?